Ya çok zevkli değil mi bu konu arkadaşım yani? Hangi konuya girersek girelim neyden kurtulamayız? Üçgenlerden de kurtulamayız. Arkadaşım merkezden teğete indirdiğimiz doğru nasıl kesecekti? Kesecektir 90 derece olarak. 90 40 ise burası 50 derece. Arkadaşım şu OD OA'lar birer yarıçap olduğuna göre R'ye R burada bir ikizkenar üçgen çıkar. Burası x ise burası da x'tir. Hocam iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani 2x'imiz 50, her tarafı 2'ye böldün de x'ini 25 dereceyle Bursa seçeneğini bulmuş olursun. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda bize bir düzgün çokgen verilmiş. Biliyoruz ki düzgün çokgenlerin kenarlarından bir tane çember geçer. Şöyle birleştirdiğimizde. Burası 30 derece ise çevre açı, bunu gören yayın uzunluğu ise iki katı 60 derece. Kaç tane? Bak burada A, B, B, C 3 tane parçaya denk geliyor. 60'ı 3'e böldüğümüzde evet her biri 20'şer derece. Yani şunlar 20 derece, 20 derece, 20 derece olarak söyleyebilirsin. Peki bizim buranın tamamı 360 dereceydi çemberin yay uzunluğu. 20'ye bölersek kaç tane bu parçalardan? 18 tane bu parçalardan olduğunu görmüş olursun. Yani bu aslında kaçgen olduğunu göstergesidir. 18gen doğru seçeneğimde Adana şıkkıdır. Bak şimdi dostum bir oyun yapacağız. Merkez açı 70 mi? Gördüğü yay uzunluğuna eşitti. 70 derece. Hocam şu B açısı çevre açı mı? Gördüğü yayın neydi? Yarısına eşitti. O halde ben buraya kaç derece derim? 35 derece. Hocam iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dışa eşittir. 50, 35 daha 85 derece. Geriye 180'e tamamlayacağına göre geriye 95 derece kalacaktır. Hocam ya da biz niye öyle yaptık ya? Daha basit görelim değil mi? Burayı bulduk. Oradan da bulursun da. Yine iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış dersin dostum. Gel daha basitini bulalım yazalım ya. 70 artı x eşittir 85'e. 70'i karşıya atarsan x eşittir 15 derece. Doğru seçeneğimde Edirne şıkkıdır. Değerli arkadaşım yine bir çizdirme sorusu. A noktasından dıştan teğet olacak şekilde birbirinden farklı iki çember çiziniz. Tamam, dıştan teğet birbirinden farklı şöyle. <laughs> Evet şimdi teğet çizeceğim arkadaşım. Bir saniye, biraz benim için çizmesi zor oldu bunu. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Evet. Beceremedik. Niye? Gel bakayım ya. Ya çizeceğim, çizeceğim, dur. Nasıl tutarsam çizerim ben bunu. <laughs> Gıcık etti beni yalnız arkadaşım. Sanırım çizdim. Çizdim ama çizene kadar kaç tane? Evet oldu. Şükürler olsun tutturduk. A noktasında dıştan teğet olacak şekilde birbirinden farklı iki çember. Aha şuradan dıştan teğet, bir tane de A noktası. Tamam mıdır?
Bu çemberlerin dışında bir K noktası alınız. Evet aldım. Burada bir K noktası olsun. K noktasından çizilen doğrular büyük çembere B, küçük çembere C noktasında teğet olsun. Tamam. Hemen K'dan büyük çembere şöyle bir teğet geçirelim. Evet bu nokta büyük çembere teğet B, küçük çembere de bir tane teğet geçirelim. Şöyle burasına ne olacakmış? C noktası. A ile B noktalarını, tamam, A ile B noktalarını, A ile C noktalarını birleştirin diyor. Tamam birleştirdik. BKC 112 dereceymiş. Şurası 112 derece. BAC, BAC. Şu sarıyla taradığım açı soruluyor. Değerli arkadaşım hemen gel K'dan da A'dan bir teğet geçecek bir tane doğru gönderelim. Bak çemberlere teğet olan şuradaki açılar birbirlerine eşittir. Buraya A dersem burası da A'dır. O halde aynı mantıkla buraya B dersem burası da B'dir. Biz biliyoruz ki bir dörtgende iç açılar toplamı 360 derece eşittir. Yani A A'dan 2A, B B'den 2B artı 112 derece eşittir 360 derece. Hocam buradan iki parantez alırsam A artı B eşittir 112 karşıya atar, 360'tan çıkarırsam 248 olur. Her tarafı 2'ye bölersek A artı B'yi 124 derece bulmuş olurum. Bana sorulan X'ti. Ya bak bana sorulan X şurasıdır. X A artı B'ye denk gelir. O halde doğru cevabım Ceyhan'la 124 derecedir. Çember çizmesi dışında soru çok zor bir soru <laughs> değilmiş. Değerli arkadaşım zor gibi gözüküyor ama kek bir soru. Ya çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman BC 2 katı 48 derece. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman burası 60 derece. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Alfa eşittir 60 48 daha. Ne yapar dostum? 108 dereceyle doğru seçeneğim Bursa seçeneğidir. Değerli arkadaşım güzel, çok basit çözebileceğim bir soru tarzı bence. B, B, O ile birleştirin. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. İkizkenar oldu bak bu üçgen. Şuraya ne kalır? 75 derece. Gerisi 90 ise şuradaki açı 15 derecedir. 75, 75, 150 ise geriye üçgenin iç açıları toplamı 180 ise 30 derece kalır. Hocam evet 90 ise geriye 60 derece kalacaktır. Ya hocam ikizkenarda aradaki açı 60 derece ise aslında bu bir eşkenar oluyordu. R, R ise burası da R'dir. Yani şurası da 60 derecedir. Şurası da 60 derecedir. Yani kısa kes aydın havası diyoruz. X artı 60, 15 eşittir 60 dereceden 15'i karşıya atarsak X eşittir 45 dereceyle doğru seçeneğimiz Ceyhan seçeneğidir. Arkadaşım güzel bir soru var. Gel biz bu E ile D'yi, E ile C'yi O'ya doğru olarak gönderip birer yarıçap elde edelim. R, R, R.
Hocam şurada ikizkenarları görmen gerekiyor. Bak burada bir ikizkenar. Burası da 50 derece. Hocam ikizkenar. Burası da 60 derece olacak. 50 50 100, geriye 80 derece kalır. 60 60 120, geriye 60 derece kalacaktır. 80 60 daha 140 ve bura bütünler olduğuna göre şuradaki açı 40 derecedir. Merkez açı gördüğü yayı uzunluğuna eşittir. 40 ise burası da 40 derecedir. Gel biz bu çemberi tamamını getirmiş olsaydık şöyle mi olacaktı güzel insan? O halde bak burası 40 derece. Geriye şurada hemen rengimi değiştirdim. Şuradaki yayın uzunluğu kaldı. Peki bu yayın uzunluğunun tamamı sarı ve yeşillerin tamamı 360'tı. 40'ını alırsan o yeşilli bölge 320 derece. Yani burası 320 derece. Hocam şuradaki çevre açı gördüğü yay uzunluğun yarısına 320'yi 2'ye bölersem x'i buradan 160 dereceyle doğru seçeneğini Adana bulmuş olursun. Dostum tek bir hamle yapacağım. Hı diyeceksin, göreceksin. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bizim burada çapı gören çevre açı değil mi? Burası 90 derece. Ya bak indirdiğim bu yeşil doğru kenar ortay ve dik kesmiş. O zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Yani burada da bir açıortay oluşacaktır. Hocam burası 52 ise yarısı şuralar 26 dereceye 26 derece olacaktır. 90, x ve 26. 90, x ve 26 üçgenin iç açılar toplamı 180 eşit olmalıdır. X artı buradan 116 eşittir 180. 116'yı karşıya atarsam x eşittir 180 eksi 116'dan x eşittir 64 dereceyle doğru seçeneğimi Edirne şıkkı bulmuş olurum. Değerli arkadaşım biliyorum geldin, sanırım izlemeye biraz zor gelmiş olabilir. Birkaç bilgi ihtiyacım var. Bak şu uzunluğa, yay uzunluğa, bu yay uzunluğa B. Bunlar eşit verilmiş C, C değil. Bak şuradaki şu bilgiyi unutma. Buradaki dış açı buradaki yay uzunluklarının farkının yarısına eşittir. B eksi A bölü 2 40 derece ise çapraza girdiğinde B eksi A eşittir 80 derecedir. Bu kenarda dursun. Daha sonra dostum yay uzunluklarının tamamı 360 derecedir. A artı B artı 2C eşittir 360 derece. Bu da kenarda dursun. Son bir bilgi. Buradaki açı x açısı B ile C yay uzunluklarının toplamının yarısına. Yani 2x B artı C'ye eşittir. Bir dakika, bir dakika. Benim yeşille yazdığım yer gitti, bir dakika. Benim yine klavyenin, daha doğrusu grafik tabletin acizliğine uğrattı bana. Hadi yazalım. A artı B artı 2C. Ne silinmişti? 360 derece yeşilli ifadeyi de yazdım.
Hocam 3 tane bilgi var. Ne yapalım? Mavi ile yeşili taraf tarafa toplayalım. Ne olur? Eksi A artı A'yı götürür. B B'den 2B 2C eşittir 360 80 daha 440 derece. Her tarafı 2'ye böldüğünde B artı C eşittir 220 derece. Hocam B artı C zaten 2x'e eşitti. Yani 2x eşittir 220 derece ise her tarafı 2'ye böldüğümde hoca 110 dereceyle doğru seçeneğimi Ceyhan şıkkı bulmuş oldum. Dostum kafa karıştıracak bir soru daha. Şekildeki O merkezli çember AB yarıçaplı. AB çaplı yarım çembere D noktasını içten teğettir. Gel biz bunların merkezlerini bir birleştirelim şu şekilde. Tamam mıdır arkadaşım? Şimdi şöyle diyelim. Burası R ise burası da R, burası da R'dir. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Burası 56 ise burası da 56'dır. İki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşittir. 112 derece, geriye 68 derece kalır. Buradaki merkez açının gördüğü yayın uzunluğu birbirine eşitse burası da 68 derecedir. DC de 68'dir. O zaman şöyle yapalım. Hemen şuradaki O1 ile de C'yi birleştirmiş olalım. Şimdi dikkat etmeni istiyorum. Bize OC AB'ye paralel denmiş. 112 yöndeşlikten burası 112 derecedir. Hocam bak burası 68 derecedir. 68 yayını görüyor. Bu 68 yayı gören merkez açı şurası da 68 derecedir. Ayrıca dostum burada bir ikizkenarlık vardı. R'ye R yarıçap oluşacaktır. Yani şurada oluşan açıyla şuranın tamamı birbirine eşittir. İki tane kırmızı açı 68 eşitse 180'den 68'i çıkardığında 112 kalır. Bunu da 2'ye böldüğümde 56 dereceye ulaşmış olurum. Yani şu kırmızıyla olan yer 56 derece. Artık senden şunu istiyorum. 3 tane bak burada üçgenin iç açısı var. Bu iç açılar toplamı 180 derecedir. 56 artı 112 artı x eşittir 180 derece. Hocam topladığımda 1, 6, 8, 168 artı x eşittir 180 derece. Karşıya attığımda x'i buradan 12 dereceyle doğru seçeneğimi Adana şıkkı bulmuş oldum.